Selamun aleyküm. Hazreti Ayşe'nin Peygamber Efendimizle kaç yaşında evlendiğini merak edeceğine, atam atam diye peşinde gezdiğin insanların şapkalarını ve kılığını, kıyafetini aldığı yerlerde neler yapılıyormuş onları öğren. Daha bin dokuz yüz elli yılına kadar İngilizlerde kadın pazarı vardı, biliyor musun? He, onlarda boşanmak yasaktı ancak eşini başkasına satabiliyordun. Düşünebiliyor musun? Önce gel onları eleştir. İsviçre'de bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar Verdinkinger olaylarını biliyor musun? Yok. İşine gelmiyor değil mi? Çünkü oradan medeni kanun aldın. Orada çocukları satıyorlardı. Borçlandırılmış insanların çocuklarını alıp başka ailelere satıyorlardı. Hatta Heidi denilen dizinin de, çizgi film dizisinin de sebebi odur. Heidi bir Verdinkinger'dir. Hiç anlatıyor musun Verdinkinger'i? Anlatmıyorsun. Lord Kinross'u çok övüyorsun değil mi? Çok iyi övüyorsun Lord Kinross'u. Peki yüreğin varsa, o okuyorsun ya oradan. Yüreğin varsa buradaki kadınlar, kadınlara özgürlük bölümünü Lord Kinross'tan okusana. Bak orada Atatürk'le ilgili ne anlatıyor? Neden onu okumuyorsun? Diyorsun ki ben bir şey okudum, bana saldırıyorlar. Hadi gel bu sayfadakini oku. Burada bak bir şeyden bahsediyor. Şurada yarısına kadar okuyacağım, gerisini bırakacağım. Ne diyor? Ama o sıralarda Gazi onlara karşı sabırla, nezaketle davranırdı. Özellikle Latife Hanım'ın yeğeni olan duygulu bir çocuktan oldukça bırakıyorum. Bak senin yaptığın terbiyesizliği yapmıyorum. Bak burada ne anlatıyor? Kim Latife Hanım'ın yeğeni? He? Kimden oldukça ne yapıyormuş? Neden anlatmıyorsun bunu? Bunu anlat. bin dört yüz yıl geriye gidiyorsun. Sana ne lan peygamberin eşinin yaşının kaç olduğu olmadığı? Sizden olan Yaşar Nuri Öztürk yaşının on yedi on sekiz olduğunu zaten söylüyor. Kitabında da yazıyor. Bir de düşünsene, o dönem müşriklerin saldırabileceği bir şey bu. Peygamber Efendimiz'i yerle bir edebileceği bir konu. Böyle bir şeyin olma ihtimali var mı? Sen Araplarda yaşın kaçta sayıldığını biliyor musun? Yaşadın mı hiç oralarda? Gittin bunun araştırmasını yaptın mı? Almışsın eline bir tane kitap, dönemsel yazılmış bir şeyin orada hesaplanan şey Araplarda hesaplanan yaş dönemi dokuz. Onun üzerine dokuz daha koyacaksın. Ergenlik yaşından sonra tekrar başla. Ne oluyor bu sefer? dokuz artı dokuz on sekiz. Hadi birini çık. Orada erken oluyor sıcaktan dolayı diyelim. O dönem ne olur bu sefer? on yedi olsun. Ama birçok kaynakta bunun yirmi bir olduğu da söylenir. Hem bu seni bin dört yüz yıl sonra peygambere ve Müslümanlara vurmak için, atanı ortaya çıkartmak için at, e, cumhuriyetçiliği, efendime söyleyeyim, şeriatçılığın kötü olduğunu, cumhuriyetin iyi olduğunu anlatmak için peygambere mi vurman lazım? Sen anandan babandan da utanmaz bir rezilsin. Sana şunu da, bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Sakın buna saldırıp maldırıp bir şey yapmayın. Mağduriyeti oynamak istiyor. Sakın. Müslüman asla kimseyi öldürmez arkadaşlar. Peygamber Efendimiz kendisi, kendi eşine atılan iftiranın karşılığında bile hiç kimseyi öldürmemiştir arkadaşlar. Beklemiştir ve sabretmiştir.
Bu tip tuzaklara gelmeyin. Müslümanları gaza getirip, galyana getirip ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar. Sadece cevabını verin bu terbiyesizin. Hepsi o kadar. Ne oldu? Sıkışınca kaçıyorsunuz. Başkası bu ülkeden idam olmamak için kaçtığında İngiliz vatandaşı oluyordu. Ne oldu? Arnavut çocuğu mu oldun şimdi de? Böyle bir şey yok. Cevabını alacaksın. Ama buna dokunan her Müslüman hata yapar arkadaşlar. Gerçekten. Sakın Müslümanlık, İslam'ı savunuyorum adına buna saldırmak, vurmak, dövmek, kırmak bu bizim işimiz değil. Bakın sayfama girin. Bütün sayfamın üstünde bütün Kemalistler, bütün Atatürkçüler ne diyorlar? Sizi asacağız. Zamanı geldi mi? Bakın hepinizi teker teker asacağız. Birçoğu mahkemede arkadaşlar. Birçoğu öyle bak, hatta geçenlerde birisiyle mahkeme nasıl özür diliyor? Ne özür diliyorsun? Hani asıyordun beni, hani kesiyordun beni, hani doğuruyordun beni. Ne oldu? Kafa kesmek, adam öldürmek sizin işiniz. İslam'da arkadaşlar suçu ispat edilmemiş ve belirlenmemiş ve böyle basit şeyler için, iftiralar için kimseye vurulmaz, dövülmez. Sadece cevabını verin. Bakın bu kitapları alsınlar, bunu çok övüyordu. Açık okusun bunu. Seni o zaman göreyim. Aslan parçası öyle hem atam diyeceksin, Yorgo diyor. İşte efendim neymiş? Atatürk olmasa işte milletin ismi Yorgo olurmuş bilmem ne olur. Ulan adın Daimi it. Daima it midir, Daim it midir nedir? Adın Daimit. Sana bak, sana kızıyorum. Sana saldıran, yani vurmak için, seni linç etmek için saldıranlara da kızıyorum. Bunun cevabını verin arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani karşısına bazı insanlar çıkıyorlar. Sadece şov adına, yani bir şov yapmak adına çıkarıyorlar. Adamın ne şeriattan haberi var, ne kanundan haberi var. Adama bir soru soruyor. Adam şunu söyleyemiyor. Ya kardeşim şeriat bunu yapıyor da senin cumhuriyet rejimin geldiğinde kaç tane insanın kellesini kafasını aldı götürdü diyemiyor ya. Binlerce insan konuşamıyor. Çocuk şunu söyleyememiş ya. Bak bu ülkede kanun var. beş bin sekiz yüz on altı senin cumhuriyet kanunun. beş bin sekiz yüz on altıdan insanlar yargılanıp içeri atılıyor diyememiş. Bu adam çıkmış şeriatı tartışıyor ve bu adamı haklı çıkartmaya. Bunlar show business arkadaşlar. Para kazanmak için. Zaten bu çocuk anlatıyor. Diyor ki ben ne yapabilirim diyor. Artist olmayı denedim olmadı. Onu denedim olmadı. İşte burada YouTube'dan para kazanıyorum. Bak arkadaşım biraz yürekli olacaksın. Kaçmayacaksın. Bak bizim de canımız tehlikede. Ya kaç tane Atatürkçü çocuğuma kadar saldırdılar. Engelli çocuğuma kadar saldırdılar. Bir adım geri atmadım. Ülkemden de kaçmadım. Ha, Allah'ın alacağı ama senin inanışın yok. İşte Allah'ın alacağı canan, candan korkarsan adamlığını, erkekliğini kaybedersin. Kaçmayacaktın bence. Gel biz seni koruyalım. Ama adam gibi konuş. Şu kitaplarda yazanlara da konuş. Dünya basınında Atatürk kitabında atanın hakkında ne söylendiğini söyle bakayım çık. Siz söyleyin, biz söyleyemiyoruz. Adam sana onları söyle.
Ama işin ve derdin İslam'a saldırmak. Daha sonra da ben onu söylemedim. Ben kitap okudum. Al bu kitaptan dediğim sayfayı oku göreyim. Lord Kinross Sanders baskısı. Veyahut da şu baskısından oku bakayım. Hadi göreyim seni. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.